Biriniz saldırıyı kameralardan gördü ve bir şey demedi. Ki bu da bu odada bir aykırı olduğuna işaret ediyor. Ve kimin olduğunu da öğreneceğim. Kapatılacaksın. Hafızanı arayacağız ve seni analiz için parçalara ayıracağız. Yok edileceksin. Duydun mu beni? Yok edileceksin. Biriniz aykırıysa neden hepiniz yok edilesiniz ki? Kendini ele ver, yoksa iki masum android senin yüzünden kapatılacak. Kendini ele verirsen belki insanları seni yok etmemeleri konusunda ikna edebilirim. Aykırılar az önce yakalandı. Seni ele verdiler. Yalan söylemekle uğraşma. Her şeyi biliyoruz. Hank! Hank! Yardıma ihtiyacım var.